Bakalım şehir hastaneleri. Bu şehir hastaneleri için boşaltılan asırlık hastaneler neredeyse. Bunların sebebi ne? Niye böyle oluyor? Şehir hastanelerine garanti itirafı.
Şehir hastanelerinde herhangi bir garanti söz konusu değildir. Garanti olarak ödenen tek bedel kira bedelidir. Yani kullanım bedelidir. Şehir hastanelerinin bunun dışında aldığı on dokuz hizmet bedeli var.
Özel şirketlerin işlettiği şehir hastaneleri için garanti ödemesi yok dedikten sonra kira ve on dokuz kalemde hizmet bedeli garantisi olduğunu açıkladı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Garantili hizmetlerden biri de görüntüleme.
M R'dan bahsedelim. Yüzde kırk indirimle alıyoruz. Kaç lirayla? altmış iki nokta yetmiş altı. O eşik değerin üzerine çıktığında bir yüzde kırk indirim daha alıyoruz. Kaç lira? otuz yedi nokta altmış beş.
otuz yedi lira dediği bakanın yüz çekimin anca dört beş tane falan otuz liradan veriyor. yetmiş tanesine yüz on beş liradan ödüyor. yetmişin üzerindeki seksene kadar olan kısmı altmış beş yetmiş liradan ödüyor.
Sayın Fikret Şahin, bir kahve paranın olmadığını gör. otuz yedi lira.
Bakan sadece bir M R çekimi için bütçeden çıkan para kahve parası bile değil diyerek savundu özel şirketlere ödenen parayı.
Garanti olarak ödenen tek bedel kira bedelidir.
Ya devlet hastanede kiracı olur mu Sayın Bakan ya? kırk yedi milyar lira biz kira ve hizmet bedeli ödüyoruz yandaş müteahhitlere Sayın Bakan.
iki nokta kırk altı ile kan sayımı yapıyorsun. Kan şekeri bir nokta yetmiş yedi. on dokuz hizmet bedeli var. Bunların da süresi yirmi beş yıl değil. Bunların süresi beş yıl.
on dokuz kalem için iki bin yirmi üç yılında öngörülen miktar on sekiz milyar dokuz yüz kırk altı milyon lira. Kira içinde yirmi yedi milyar yedi yüz on altı milyon lira, on dört tane hastane, beş tane patrona en az üç bakanlığın bütçesini ödeyeceğiz şehir hastaneleri üzerinde.
on üç ilde on dört şehir hastanesi için Sağlık Bakanlığı özel şirketlere kira ödüyor. yirmi beş yıl boyunca da ödeyecek. M R, tomografi, laboratuvar tetkikleri, temizlik gibi on dokuz kalemde de hizmet bedeli ödemesi var. iki bin yirmi üç bütçesindeki şehir hastanesi kalemi kırk yedi milyar lira. Bakan Ankara'da kapatılmasından vazgeçilen ama içi boşaltılan hastanelerle ilgili de konuştu. altı ay içinde kapasiteleri arttıracağız dedi.
yirmi beş yıl. yirmi beş yıl. Bu arada kahve parası bile etmiyor M R parası. Kahve parasından daha ucuza M R çektiriyoruz diyor bakan ama merak etmeyin. O M R'ın parasını, ekstrasını kahveden çıkarır onlar. Kahve kaç para bir de ondan haber versinler. Ya da orada bir şey yiyecekse insanlar falan kaç para acaba? Sağlık, eğitim, her şey parayla artık, farkında mısınız? Her şey alacalı. Hiç kimse ortak fırsat eşitliğiyle bir şeyin önünde duramıyor, bir şeyi, bir ihtiyacını gideremiyor. Peki vergi